Tamamen apseyle dolu e, çok çok vaka gördüm.
Allah Allah.
Yani onu açtığınızdaki koku ameliyathaneden üç gün çıkmıyor yani öyle söyleyeyim. Gerçekten e, dehşet derecede e, kötü kokulu, çok kötü.
Genç kadınlarda mı rastlanan bir durum?
Enfeksiyonlar genel olarak zaten genç kadınların hastalığıdır.
Genç kadınlarda, evet.
Menopoz sonrası çok fazla böyle e, enfeksiyon gözükmez zaten. E, pelvik enfeksiyon gözükmez basınç.
Çok nadir hiçbir şikayete de sebep olmayıp bu evrelere gelebilir. Hatta biz e, yumurtalık bölgesinde kitleyi araştırırken bunun bir apse olduğunu fark edebiliriz ve ameliyat gerekebilir.
Evet. Evet,
Hmm.
Ultrasonda
çünkü
Neyle
görülür ama değil mi?
Görülüyor.
görüyorsunuz bunu?
Tabii ki.
İlaçlı rahim filmleri bilmem ne vardı bir ara.
Şimdi şöyle, bu pelvik enflamatuar hastalığın en e, ana iki patojeninden bir tanesi Neisseria gonorrhoeae, biri klamidyadır. Neisseria gonorrhoeae e, bel soğukluğu etkeni,
Bel soğukluğu.
Bel soğukluğu, evet.
e, diğeri de klamidya. Bunların ikisinin birbirinden şöyle bir farkı var. Genelde birlikte de bulunabilirler ama gonore etkeni yani bel soğukluğu çok gürültülü patırtılı bir pelvik enflamatuar hastalık yapar.
Gürültü patırtıdan kastımız?
Yani e, yani e, e, ağrı,
Ağrılı sancı.
Ağrı, evet.
ağrı, ateş vesaire size hemen doktora genelde götürür.
Ateş, ağrı, her şey var.
Ama klamidya çok sinsi ilerleyen bir bakteridir. Ee, yani çok müphem şikayetlerle böyle hani hani e, hafif bir ağrınız vardır ama tam olarak lokalize edemezsiniz. Nerede ne olduğunu çok anlayamazsınız.
Bu adet arası kanamalar falan denen, görülen klamidyada olan mı yoksa başka bir şey mi?
Ee, ikisi de yapabilir aslında, evet.
İkisi de, evet, ara kanamalar.
İnternet ara kanama ikisi de yapabilir.
Hı hı.
Ee, ve işte klamidyanın bu sinsi ilerleyişi e, sinsi sinsi hiç e, kişiyi doktora götürmeden e, böyle ara ara e, karnı ağrır, işte beli ağrır, kası ağrır falan ama hani hiçbir zaman çok ciddi bir ateşi olmaz, çok ciddi bir ağrısı olmaz filan.
Evet.
O zaman da enfeksiyon çok sinsi ilerleyip işte böyle apse safhalarına kadar sinsi sinsi e, gelebilir.
Hı hı.
Burada belki en önemlisi Zeynep şu genital bölgenin korunması, ya enfeksiyonlardan korunma
Evet.
Hijyen.
diye düşünüyorum. Asıl buna ciddi bir yer ayırmalıyız.
Bir de ne zaman kronik hale geliyor? Yani işte bazen deniyor ki işte yılda bir iki kez mantar enfeksiyonu atağı mı artık bilmiyorum, o kaşıntı dediğin, akıntı dediğin hadise bir arada yaşıyorsa, oluyorsa, birkaç kere tekrarlanıyorsa kronikleşmiş anlamına mı geliyor
Hı hı, hı hı. Olabilir.
Ee, yok hayır. Yani e, şimdi mantar şöyle aslında. E, deniyor ki kadınların, yani erişkin çağdaki kadınların yüzde yetmiş beş oranında e, hayatlarında bir kez mutlaka kandida ile karşılaşıyorlar, yani mantarla.
mantarla?
E, kronik demek çok iddialı ama reküren, yani e, nükseden e, ya da tek sık tekrarlayan enfeksiyonlar olabiliyor.
Sık tekrarlayan.
E, mantar çok öyle e, kronik enfeksiyon yapmaz, yani uzun vadede sonuçlar yaratan şeyler yapmaz mantar ama diğer bakteriler e, diğer bakterilerle evet böyle işte bahsettiğim gibi pelvik enflamatuar hastalık, apseye kadar uzanan böyle kronik uzun vade enfeksiyonlar e, olabilir ve bunlar da işte bahsettiğimiz üzücü sonuçlarla e, karşımıza çıkabilir.
Başka diğerleri olsun. Diğer bakteriler.
Kısırlığın dışında bir diğer önemli konu da dış gebeliktir biliyorsunuz.
Evet.
E, bu yapışıklıklar Döllenmiş embriyonun tüpte ilerlemesini engelleyip e, embriyo olduğu yerde, yani o e, içeride bu tüpün içindeki yapışıklıklar e, yolu kapattığı için embriyo bulduğu ilk yere yerleşip dış gebeliğe sonucu, dış gebelikle sonuçlanabiliyor.
Yolu kapalı olduğu için başka bir yerde oluşum. Bulduğu yerde. Evet.
Şimdi dış gebelik de nasıl bir şeydir diye insanlar tabii düşünebiliyor. Dış yani nerede, nerenin dışında filan diye. Normalde e, e, sperm buradan gelip yumurta buradan gelip e, aşağı yukarı yine tüplerde e, karşılaşırlar, e, em, döllenir ve e, döllenmiş embriyo tekrar rahimin içine yerleşir. Ama işte böyle yolunda bir engel varsa ya da bazı kromozomal sebepler vesaire bir sürü sebep var ama şimdi bahsettiğimiz şey o yapışıklıkla embriyo ilerleyemezse bulduğu ilk yer olan yine tüpte çoğunlukla e, burada yerleşir ve burada bir e, gebelik kesesi e, oluşur. Bazen kalp atışlarını bile burada görebiliriz.
Hmm.
Ama çoğunlukla burayı patlatabilir. E, işte bu hadisede yine e, genital enfeksiyonların, özellikle işte pelvik enfeksiyonların uzun vadeli sonuçlarından biri.
Sonucu. Evet, evet. Ne?
Bu kronik enfeksiyon dedin ya, orada Zeynep aslında çok karıştırılan bir şey. Hasta hep hani ilaç kullanıyorum, geçiyor, tekrar başlıyor, tekrar başlıyor. Çok fazla her gün pet değiştiriyorum. Burada şununla çok karışır. Doğal akıntımız var ya bizim. O doğal akıntı hormonal etkiyle de e, altında, etkinin altında. Bu ne demek? Adet dönemine yakın bizim normal akıntımız daha böyle koyulaşır, daha sümüksü bir hal alır gibi.
Evet.
Dolayısıyla bu hep enfeksiyon diye karıştırılır. Ama aslında doğal akıntımızdır.
Hmm, doğal akıntı bu.
Evet. Ve bu adet döngüsüne göre değişiklik gösterir.
Hmm. Ne diyordunuz? Lokorem, lokorem ne diyordunuz ona? Lokore. Neydi bir adı vardı onun.
<laughs> Enfeksiyonları.
<laughs> Evet.
Dolayısıyla onu karıştırmamak lazım. Ve hep yine buraya geliyorum. Şu korunmayı bir konuşalım Zeynep, vaktimiz varken.
Evet. Evet öyle mi? Tamam peki oradan geri döneriz.
Tek tek madde madde çok önemli çünkü.
Tamam. Tamam.
Burada korunma. Vajinal enfeksiyon ya da o bölgeyi kendi doğal ortamını nasıl tutacağız?
Baştan yakalanmama zaten tedavinin en önemli basamağı herhalde değil mi?
Evet.
Ee, evet, şimdi baştan e, en önemli şey tabii e, laktobasilleri oradan uzaklaştırmamak. Yani e, buranın aşırı e, temizliği, e, aşırı orayı kurcalamak e, kesinlikle önerilen bir hadise değil. Tabii işte çamaşır, e, iç çamaşırı e, çok sentetik, naylon vesaire.
Siz çok garip olaylarla karşılaşıyor musunuz bu kurcalama olayında mesela? <laughs> Bilmiyorum yani.
Çok garip değil de orada daha çok böyle manevi sebeplerle hani abdestin kabul olmaması gibi bazı çekincelerle parmakla genital bölgenin iç kısmını temizleme çalışmalarını görüyoruz.
Akla gelmeyen. Ha. O yüzden. Hmm.
Ama böyle bir şey yok. Oranın en iyi sabunu temizliği kendi salgısı zaten.
Evet, e, o, o, o doğal ortamını oranın çok bozmamak lazım. Ama dış bölgenin suyla temizliğini ben her zaman öneriyorum.
Hmm.
Onu da önermeyenler olsa da sabun
Sabun
Suyla ve ılık suyla.
değil, e, sabunlar alkali pH'lıdır.
önermiyor. Genelde önerilmediği için soruyorum.
Evet, onu kesinlikle önermiyoruz. Sabun ya da normal duş jellerini önermiyoruz.
Yani dış bölge için bile sabun öner.
Önermiyoruz, evet, dış bölge içinde sabun ya da normal duş jelleri değil.
Ilık su ne güzel taharet adeti vardı evet.
E, e, evet, bizdeki taharet adeti evet güzeldir. Kesinlikle bence de onu öneriyorum. E, normal suyla veya arada bir de ben intim likit denen e, pH'i dengeli orası için özel şeyleri öneriyorum.
Hmm.
E, arada bir bunların kullanılmasında hiçbir mahsur yok.
Orada bir nefes alalım.
Gayet de düzgün.
Seyircimiz var. Size soru var.
Peki.
Buyurun efendim.
İyi günler.
Meltem Hanım hoş geldiniz yayınımıza. Doktor Demet Dikmen'e ya da Banu Çiftçi Giray'a sorularınız var herhalde.
Evet, hoş bulduk.
Hemen alalım.
Ee, merhabalar öncelikle herkese.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, benim kısa bir sorum olacak. Ben e, ameliyat olmuştum. Yaklaşık iki hafta antibiyotik kullanımım oldu. Ee, bu arada regl dönemim de olmuştu. Regl dönemim bitiminde e, çok kötü bir e, yanma, kaşıntı olmaya başladı ve hala devam ediyor şu an. Hani antibiyotik kullanımından kaynaklandığını söylemiştiniz. Hani bunun tedavisi ilaçla mı olacak peki?
Evet, e, kesinlikle ilaçlı olacaktır. E, e, cinsel aktif bireylerde biz bunları vajinal yoldan, vajinal e, fitil ya da vajinal tabletlerle de tedavi edebiliriz. E, ama hani bu boyutta bir şey ağızdan da bir takviye gerekir büyük ihtimalle. Ağızdan bir antifungal, vajinal bir supozitör, bir de krem muhtemelen o kaşıntı ve yanma hissini almak için üçlü bir tedavi bence çok uygun olacaktır. Eğer cinsel aktif değilseniz e, o zaman sadece ağızdan bir şey ve dışarıdan bir krem yeterli olur.
Evet.
Anladım. Peki bunun için doktora e, gözükmem gerekiyor değil mi ilaç için?
E, bunun için evet kadın doğum uzmanına <laughs> gitmeniz gerekiyor.
Evet, peki çok teşekkür ederim. İyi günler.
Geçmiş olsun Meltem Hanım. Bu tip olaylar e, genç ergenlik döneminde mi, adolesan çağda mı yoksa e, daha ileri çağlarda mı sorun oluyor? Yani genetik, genetik, genetik diyorum, genital <laughs> enfeksiyonlar.
Vallahi her yaştan hastalarım var. üç yaşında vajinal kültür aldım.
Daha ziyade ve yapılan uygulamaların farkı var mı burada?
Ee, şimdi şöyle, e, çocuklar, çocuk çağ, çocukluk çağında da e, vajinal enfeksiyonlarla çok karşılaşıyoruz. Aslında onu da belki biraz bahsetmek lazım.
Bahsedelim tabii tabii çocukluk çağına da dönebiliriz.
Evet, anneler biraz e, panik olabiliyorlar. Akıntı, çocukların çamaşırlarında akıntılar görebiliyorlar. Evet, o çağda da e, e, vajinal enfeksiyonlar olabilir. Biz onlarda da yine e, e, kızlık bölgesine zarar vermeden küçük e, aparatlarımızla kültür alabiliyoruz ve o e, çıkan sonuca göre de onlara da tedavi verebiliyoruz.
Bu çocukluk çağında da ciddi bir şey olabilir mi? Ciddi bir kalıcı bir şey
E,
Genelde
olabilir mi?
kalıcı hasar vermeyen ama evet orada yine kurcalanma vardır
yabancı cisim sokmaya çalışma.
Böyle hijyen olarak yazın işte havuzun kenarına oturması bilmem nesi işte e, anaokulunda atıyorum başkasının çamaşırını o anda bir sorun yaşarsa giydirilmesi falan gibi aklıma gelen şeyler var.
çocukluk çağında biliyorsunuz. Yabancı cisim olabilir. <laughs> Evet, idrar yolları, idrar, havuz vesaire gibi şeylerden daha çok idrar yolları enfeksiyonları alır ama vajinal enfeksiyonlar da yine kız çocuklarında çok sık rastlanır aslında.
Bütün bunlar sorun çıkarır mı? İdrar yolu. İdrar yolu enfeksiyonu değil mi onlar? Yani mantar falan o tip şeylerden bahsediyorum.
E, mantar olabilir. Çocukluk çağında diyabetik e, hastalar çok var. Çok tombik e, çocuklarda çok fazla mantar e, gördüm. Çocuk doktorumuzla paralel tedavi ettiğim birçok hastam var.
O bölgenin nemli kalması, çok
E, nemli kalması,
Nemli kalması.
kurulanamaması.
Evet.
yanlış çamaşır giydirilmesi, e, bazen o penye külot giydirmeyip direkt külotlu çorap giydirilmesi falan gibi şeyler, bunlar hakikaten e, çocukluk çağında da e, enfeksiyonlara yol açabilir.
Hmm.
Direkt kilotlu çorap giydirilmesi, evet, e, enteresan.
Bu kadar e, ağır hasar verici bir şey değildir. Sadece vajinittir ama.
Evet.
Evet, tabii direkt e, e, çok rastlardık eskiden. Şimdi tabii biraz daha herkes bilinçli de E, eskiden çok rastladığımız, hatta böyle naylon kilotlu çoraplar falan, e, bunlar hakikaten e, o bölgeye ciddi zarar veren bir şey.
Ciddi zarar veriyor. Peki.
Yine çocuklukta önemli çocuklara öğretmemiz gereken e, genital bölgenin temizliği tuvaletten sonra taharetlenmede önden arkada olması gerektiği.
E, evet.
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 Çocukluk çağında bu alışkanlığı kazandırmamız
Bu o yaşlarda aslında
Ve de çok
lazım.
kazanılan bir alışkanlık.
kolay öğreniyorlar ve buna da dikkat ediyorlar. Benim dikkatim eğer bunu biz bu eğitimi verirsek onlar buna
Evet.
Hı hı, dikkat ediyorlar.
dikkat ediyorlar. Gerçekten e, hatta belki diş temizliği atıyorum başka bir temizlik bu kadar önemli değilken buna dikkat eden çocuklara çok rastladım.
Kesinlikle. Tabii. Ee, evet, şimdi çocukluk çağından başladık. Adolesan genç e, e, genç kızlık döneminde e, biliyorsunuz cinsel ilişki yaşı artık e, daha e, aşağılara kadar indi. E, ve genç kızların e, buradaki e, serviksteki e, epitelleri e, oldukça hassastır. E, dışarıdan e, kapılan mikroorganizmaların e, e, daha ciddi sonuçlara ulaşma riski e, genç kızlarda e, daha fazladır.
Evet.
E, o epitel, o, o oradaki hücreler hassas olduğu için. E, yine işte e, cinsel yolla bulaşan virüs boyutundaki işte e, human papilloma virüs gibi virüsler.
Onu unutmayın. Onu soracaktım zaten.
Evet.
İzleyicimiz hatta Human Papilloma'ya döneceğiz.
Peki. Peki.
Buyurun.
İyi yayınlar.
İsmini vermek istemeyen izleyicimiz Bitlis'ten arar.
Bitlis yine.
Sevgilerimizi sunar, sorusunu alırız efendim.
Buyurun.
İyi günler. Ben Doktor Meltem Hanım'a bir soru olacaktı.
Demet.
Ee, az önce televizyonu açtığım zaman elinizde e, rahim maketi gördüm.
Meltem.
Ee, ben e, oradan aklıma geldi.
Evet, hala var.
Yaklaşık bir yıl önce, e, evet elinizdeki, e, bir yıl önce doğum yaptım. E, sezeryanla doğum yaptım.
Evet.
Doğum yaptıran doktorum rahimimde perde olduğunu söyledi.
Evet.
Yani armut şekli çizdi ama benimki böyle kalp şekline benzer şekilde.
Evet.
Yani içeride